Hepinize merhaba arkadaşlar. Ceren lerdeyiz? Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekmeyi çok özlediğim bir içerik çekiyoruz. Gördüğünüz gibi mukbang çekiyoruz. Of, çok mutluyum mukbang çektiğimiz için. Mukbang'imizin konusu şey. Hmm. Burger King zamları. Hayır, tabii ki de böyle bir şey değil. Zaten ilgilenenler gerekli haber sitelerinden gerekli şeyleri takip edip genel güncel zamları görüyorlardır. O yüzden benim amacım bunları size daha da hatırlatmak değil. Ondan dolayı bunu konuşmayacağım. Bunu konuşacağım arkadaşlar. iki bin yirmi birimi yorumluyorum. iki bin yirmi birimi on dokuz gün sonra yorumlamam şoku. Yorumlayamadım bir türlü iki bin yirmi birimi. Öncelikle iki bin yirmi birde en eğlendiğim an. Bugün hep enleriyle gideceğiz, tamam mı iki bin yirmi birin? En eğlendiğim an. Böyle o kadar çok eğlendiğim an var ki aralarından seçim yapamıyorum kesinlikle arkadaşlar. En üzücü aldığım haber. Ama arkadaşlar bakın, videonun daha çok konusunun eğlence ve sizi güldürmek olmasını istediğim için hani böyle bazı konuları bu üzücülükten falan dışında tutuyorum. Umarım anlamışsınızdır. Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'ın artık yayınlanmayacağını öğrendiğimde çok üzülmüştüm. <laughs> iki bin yirmi ikiye nasıl girdim? Çok çok eğlenceli girdim iki bin yirmi ikiye arkadaşlar. Ablamlar vardı. Benim ufaklık kızlar vardı. Tabii onlar uyudu sonra. Annem, abim, Ali, dış ses. Hepimiz birlikte iki bin yirmi ikiye girdik. iki bin yirmi ikinin ilk dakikalarında tabu oynadık. Abi çok eğlenceliydi. Gerçekten çok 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 eğlenceliydi. iki bin yirmi birde aldığım en radikal karar. En son açıklayacağım çünkü biraz önemli bir şey. iki bin yirmi birin anlamsız ve gerçekten hüzünlü fotoğrafı. Yanına da koyarım. <laughs> iki bin yirmi birde kendime aldığım en güzel şey bu telefon arkadaşlar, iPhone'um. <laughs> iki bin yirmide kanalımda çok rağbet görmemesine rağmen çok çok severek ve çok beğenerek çektiğim videom, tatlı videom. Çok sevmiştim bu atıştırmalıkları gerçekten ve iyi ki çekmişim bu videoyu demiştim. iki bin yirmi birde galerime bakıp ya ne tatlı dediğim fotoğrafları göstereceğim. <laughs> iki bin yirmi birde kırmaktan en keyif almadığım rekorum mac and cheese. Mac and cheese'den evet keyif almamıştım arkadaşlar. Çok yiyince baydı çünkü. Kota şelalesi. Bu kadar. En keyif aldığım videomu Tom ve Jerry Beef'te. <laughs> Hmm, yengenden de pek keyif almamıştım. Bana iyi ki iki bin yirmi bir dedirten şey... Öyle bir şey yok. <laughs> Arkadaşlar yok yok, şaka şaka şaka. Var tabii ki.
Yeni insanlar tanıdım. Farklı hayatlar gördüm. Ondan sonra farklı ortamlarda bulundum. Bu çok güzel bir şey. Böyle bir de arkadaşlar şöyle oluyor. Bir koca yılı anı anına mesela hatırlıyorum. Asla unutamıyorum ya. Hele ki biraz daha akıl yaş başa gelince bence az insanda olan bir özellik ve ben bunun çok iyi bir özellik olduğunu da düşünmüyorum. Her anı unutmamak demek de yapılan yanlışları ve kötülükleri ve hissettiğiniz iyi duyguları hatırlamak, evet çok güzel bir şey. Ama bunların yanında en kırıldığınız anları da defalarca kez, yani bir olayı bağdaştırmaya çalışırken hatırlıyorsunuz. Ee, evet artık çoğu zaman canınızı yakmamaya başlıyor bir süre sonra. Zaten normali de bu. O olay o an yaşandı atıyorum dokuz ay önce. dokuz ay önceki olayın benim şu an canımı yakmasının bir anlamı yok. Bence bunu hayatımıza evirdiğimiz tek versiyonu tecrübe olmalı arkadaşlar. Tecrübe kazanmalıyız. Kırıldıklarımızdan, kaybettiklerimizden. Sonuçta acının içinden geçmezseniz dışına çıkamazsınız. iki bin yirmide keşke yapmasaydım dediğim bir şey. Keşke yapmasaydım. Keşke yapmasaydım. Yok. <laughs> Yok arkadaşlar. Şu an düşününce yok. Muhtemelen ben iki üç kere bir şey yapmışımdır ve bir hafta boyunca keşke yapmasaydım demişimdir. Sonra o işin sıcaklığı dinince o olayın demişimdir ki sonuçta yaptım. <laughs> Ne yapabilirim demişimdir. Sonuçta geçmişe ne yapabilirsiniz ki? Abi hayatın gerçekten çok çok aşırı klişe ve bunun yanında da en önemli gerçeği var hayatın. Ya tabii birinci söyleyeyim ama ikincisi de geçmişe dönüp hiçbir şey yapamayacak olmamız. Dolayısıyla geçmişteki şeylerden pişmanlık duymak yerine tecrübe, tecrübe, tecrübe. Az önce de söylediğim gibi. Yani iki bin yirmi bir bana iyi geldi mi sorusuna gelecek olursak tabii ki iyi geldi. Sonuçta ben bu hayatın içindeyim ve yaşıyorum. Genel anlamda da ben mutlu bir insanımdır. Sizden de öyle olmanızı rica ediyorum gerçekten. Aslında bu konuda babamın da hakkını yiyemem arkadaşlar. <laughs> Çünkü babam bir keresinde bana ömrümü uzun görmediğini söylemişti. Yani bundan bir sene önce falan. <laughs> Her şeyi çok taktığımı, bu kadar yapmamam gerektiğini, çünkü hayatın doğal düzeni olduğunu söylemişti. Ama hayatın doğal düzeni içinde kendime bir düzen kurma gayretinde değilim arkadaşlar ben. Ben hayatı kendi doğal düzenime endeksleme derdindeyim. Yani çünkü ya zaman da size bıraktıysa, başka türlü bazı kafanızda şu an size absürt gelebilecek olan şeylerin gerçekleşeceğine inanmıyorum. iki bin yirmi ikide keşke daha önce yapsam dediğim şey ikinci kanalımı açmış olmak. iki bin yirmi ikide en çok neye para harcadım? Tabii ki de arkadaşlar eve para harcadım. Şimdi en radikal karara geliyoruz. iki bin yirmi birde aldığım en radikal karar evlenmek. <laughs> Yani evet tamam biliyorum. Diyeceksiniz şimdi kaç senedir sevgili değil misiniz zaten diye. Bu sene evlenelim dedik yani iki bin yirmi ikide. Böyle mesela evimle alakalı vesaire her şeyi Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Onunla alakalı her şeyi Ali'yle çektiğim videoda anlatmak istiyorum. İnşallah kendisi teşrif ederse bir video çekelim derim ben. O yüzden aşağı yorumlara lütfen bana destek olun. Birlikte video çekelim.
Evet, evlenmeye karar verdik. En radikal karar buydu. Bence çok radikal bir karar. Anlıyorsunuz ki arkadaşlar gerçekten bir tık zormuş evlenmek. <laughs> Yani sıfırdan her şey yapıyorsunuz eğer. Biraz zor gerçekten. E, ama olsun, gene de değdi. Ağustos'ta falan başladım. Kararları nasıl verdiğimiz Ali ile olan videoda evimi nasıl döşediğimi falan da ayrı bir video çekerek anlatmak istiyorum. O yüzden şimdi çok da anlatmak istemiyorum açıkçası. Hem her şey tamam olsun istiyorum daha çok. iki bin yirmiyi tekrar yaşamak ister miydim? Tabii ki isterdim. Bazı şeyleri düzeltmek için iki bin yirmi biri tekrar yaşamak isterdim arkadaşlar. iki bin yirmi bir bence iki bin yirmiden daha güzeldi benim açımdan. iki bin yirmi iki daha güzel olur, iki bin yirmi üç daha güzel olur. Bu neden? Ben size hemen kendi teorimi söyleyeyim. Yıllar geçtikçe tecrübe kazanıyorsunuz ve belki iki bin yirmide de iki bin yirmi birde de aynı iki olay yaşıyorsunuz. Aynı. Sadece hikayedeki insanlar farklı mesela. Ama iki bin yirmide yaptığınız iki bin yirmide yapmıyorsunuz. Dolayısıyla iki bin yirmi bir sizi daha güçlü kılıyor. Bunun adı da söylediğim gibi yaşanmışlık ve hatalardan ders almak. Tecrübe yani. Ama tabii bunu her insan yapamıyor arkadaşlar. Ben sizin her zaman yapanlardan olmanızı isterim. Ben böyle bazen mesaj alıyorum. Mesajlar alıyorum yani. Bazı mukbang videolarımdaki bazı cümleler için işte nasıl konuşuyorsun, çok güzel konuşuyorsun falan vesaire diye. Çok teşekkür ediyorum öncelikle bunun için de. iki bin yirmi ikinin size sağlık, mutluluk, huzur, iki bin yirmi birden çok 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 kat kat daha güzel şeyler getirmesini diliyorum. Öyle mi? iki bin yirmi bir kısaca yorumlayacak olursam arkadaşlar, aktif, eğlenceli, daha iyisini yapabilir, yapabilirdimlerin de olduğu, yer yer verimsiz, biraz seyahat ettiğim, artık benim için gerçekten bazı şeylerin değiştiği bir yıl, yol yani yıldı. Artık bazı şeyleri evriltmen lazım, geliştirmen lazım. Artık bu böyle gitmiyor, bellinin dank ettiği bir yıldı gerçekten. O yüzden her yıl, bu yıl daha ne kadar büyüyebilirim diyorum üç senedir. Ve her yıl biraz daha büyüyorum gerçekten. <laughs> Aslında ben e, bu kanalda e, sizlerin karşısında olabilmenin de çok çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü hep birlikte büyüyoruz. Hep birlikte izliyoruz. Birlikte öğreniyoruz. Ve belki de en acı tecrübenizi yaşadıktan sonra ya da en mutlu gününüzü akşam beni izliyorsunuz. Şu anda benimkini de öğreniyorsunuz. Birbirimize bu şekilde iletişim kurmuş oluyoruz. Acayip güzel. Yani arkadaşlar anlayacağınız benim sizden bir ricam var. Siz de aşağıya iki bin yirmi bir ile alakalı itiraf etmek istediğiniz ya da iki bin yirmi birinizin en mutlu anı, en üzgün anı, en verdiğiniz radikal kararı gibi enlerinizi yazabilirsiniz. Ama mutlaka yazın lütfen arkadaşlar. Çünkü videolarımızın yorum sayısının biraz artması gerekiyor. <laughs> Bana bu konuda destek olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz aşağıdaki kırmızı butonu gri yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayalım. Ayrıca da Ali için de hatırlatmayı yaptım. Yani böyle hiç iki bin yirmi bir ile alakalı bir şey yazmak istemiyorsanız bile Ali lütfen videoya çık yazarsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü okuyor yorumları. <laughs> Ben de okuyorum her zamanki gibi. Sizleri seviyorum. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay.